Çok da güzel görünüyor baksana.
Evet.
Lezzetli. Ne bu yemeğin adı? Var mı bir adı?
Vallahi bu yemeğin adı ne olsun? <laughs> Kebap.
<laughs> Adını sen koy diyelim.
Tavuklu kebap.
Tavuk kebabı.
Ha?
Fırında tavuk kebabı.
Evet.
Ne koydun şimdi o şey salçalı falan baget?
Ben Domates salçası ile karabiber, kırmızı biber, tuz, bir de hafif zeytinyağı tavukları güzelce ne haşladım. Ondan sonra kapri biber, sivri biber, yanına bol patates
Şimdi soğan.
Ve soğanlarımı da doğruyorum. Sarımsağımı da koydum.
Sarımsağı da doğradın mı öyle?
Doğradım. Onu da böylemesine lezzet versin diye. Ve fırına koyacağım. İftar yemeğimiz güzel bir şekilde afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yapanlara da afiyet olsun.
Herkese hayırlı iftarlar.
Herkese hayırlı iftarlar. Paketlerimi de yaptım. Hı.